Basınımızın değerli emekçileri, Sakarya'da Türk İş'e bağlı sendikalarımızın çok değerli şube başkan, yönetici ve temsilci arkadaşlarım, bugün Türkiye'de 81 vilayette yapılmakta olan basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, asıl basın açıklamasına başlamadan önce özellikle son zamanlarda Fransa'da, Almanya'da İslam'a ve Müslümanlara karşı yapılmakta olan saldırıları şiddetle kınıyorum. Türk İş'e bağlı sendika şube başkanları ile yapmış olduğumuz toplantıda aldığımız karar ile bu kınamamızı tüm üyelerimize indirmek suretiyle elimizden geldiği kadar Fransız mallarının alınmamasını, ihtiyaçlarımızın diğer ürünlerden, markalardan karşılanması ile ilgili bir çalışmamızı da bugün buradan başlatmış oluyoruz. Fransız malları nelerdir diyorsak sosyal medyada bunu arkadaşlarımız yarın öbür gün göreceklerdir. Burada detaya girmek istemiyorum. Tabii bugünkü amacımız burada bulunmamızın ve Türkiye'de 81 vilayette yapılmakta olan bu basın açıklamasının amacı nedir? Neticeleri nereye varacaktır? Bunu hep beraber kısaca sizlerle ve basınımızla paylaşmak istiyorum. Covid-19 tedbirleri ve Covid-19 tedbirleri ismi altında yapılmak istenenler <clears throat> çalışma hayatında birçok haklarımızın kaybına neden olmaktadır. Bunun adı istihdam paketi. Torba yasasının içerisinde bir bölümü <clears throat> istihdamla ilgili. Fakat baktığımızda bizim burada kısa çalışmaya devam ediyor. Zaten dün akşam yıl sonuna kadar kısa çalışma ödeneğinin devam edeceğini hükümet beyan etti. Eğer hastalık devam ettiği takdirde daha önce alınan karar doğrultusunda 2021 yılı içerisinde de bu uygulanmaya devam edecek. Peki bu nedir? Birçoğumuz kamuda çalışıyoruz. Bazılarımız da daha ciddi fabrikalarda çalışıyoruz. Kısa çalışmaya müracaat eden iş yerlerinde brüt ücretinin %60'ı ödeniyor.
Yani asgari ücretle bir işçi çalışıyorsa asgari ücretin %60'ını ancak alabiliyor. İşten çıkarmalar, hükümet bundan önceki pandemi kararlarında biliyorsunuz, bir de bu lütuf olarak işçiye müjde olarak sunuluyor. İşte biz işten çıkarmaları yasakladık. İlk etapta diyorsun ki Türkiye'de 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon işçi işsiz kalmayacak. Peki karşılığına baktığımız zaman kısa çalışmada olduğu gibi burada da korkunç şekilde bir ücret kaybı. 39,64 lirayla, yani 40 lirayla bir işçi bir günlük yaşamaya mahkum ediliyor. Peki kısa çalışmadaki ve işsizlik sigortasından ne kullanılıyor? %60 maaşları kısa çalışmada işsizlik sigortasından ödeniyor. İşten çıkarmalarla ilgili 40 lira nereden ödeniyor? Yine işsizlik sigortası fonundan ödeniyor işçiye. Peki bu işçiye mi kıyak, patrona mı kıyak? Şimdi bakalım, bir uygulama yapalım sizinle. Patron işçiyi çıkardığı zaman ne ödemesi gerekiyor? Kıdem tazminatı ödemesi lazım. Peki ödüyor mu bu karar karşısında? Ödemiyor. Bunun yanında kısa çalışmada %60 maaşı kim ödüyor? Yine işsizlik sigortasından ödeniyor. Peki işçi çıkarıldığı zaman ihbar tazminatı diye bir hak var. İşçinin çalıştığı yıla göre. Onu da ödemesi gereken işveren onu da ödememiş oluyor. Yani dolayısıyla burada işçi aç kalmaya devam ediyor. Patronun böyle bir zamanda bile cebi doluyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Kuralsız, şartsız, kanunsuz bir çalışma dönemi geliyor. Tabii bunlar bu istihdam paketinden önce alınan kararlar. Yani Covid döneminde birkaç defadır bu torba kanunu ve istihdam adı altında, ismi altında birçok uygulamalar çıkıyor, yönetmelikler çıkıyor. Yani Türkiye'deki sistem karşılığında yapılan bunlar. Yani tek bir elden yapılan Türkiye'de bir yönetim, sabahleyin kalktığınızda herhangi bir yaptırımı karşınızda bulabiliyorsunuz. Peki kaç kişi etkilendi bu az önce kısa çalışma ve işten çıkarmalarla ilgili? Şu anda kısa çalışmadan faydalanan 3 milyon işçi var. İşkur orada, rakamları oradan da alabilirsiniz. Peki işten çıkarılması ile ilgili yasak karşısında bu 1169 lirayla kim, kaç kişi çalışıyor Türkiye'de şu anda ya da çalışıyor gözüküyor, evinde oturuyor. 1169 lira, 1070 lira Karşılığında evinde maaş alır gözüküyor. Yani 5 milyon insan şu anda çalışma hayatında tamamen İşkur'da bulunan işsizlik sigortası fonunun içerisinden besleniyor. Anlamadığınız herhangi bir şey yok herhalde. Şimdi esas burada bizim neyimiz gitmiş oluyor? İş güvenliği kalkmış oluyor. Kıdem tazminatı kalkıyor, ihbar tazminatı kalkıyor, emeklilik primi kalkıyor. Neyin karşılığında kalkacak bunlar? Şimdi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş olan ve komisyondan da geçmiş olan adı torba yasası, güzel bir isim bulundu. Torba, içinde ne var Allah bilir, kapalı bir torba. Ama içini açtığınız zaman birçok kesimi ilgilendirilen birçok hak kaybı, özellikle çalışma hayatı ile ilgili. Biliyorsunuz kıdem tazminatı ile ilgili Türk İş, Türkiye'de bundan aşağı yukarı meclis kapanmadan önce büyük bir mücadele verdi. Ve bu bizim kırmızı çizgimiz, son kalemiz dedi. Ayrıca Türk İş'in yapmış olduğu genel kurullarda kırmızı çizgi ifade edilerek genel grev sebebidir denildi. Hükümet bu kararlılık karşısında biliyorsunuz geri adım attı. Dedi ki kıdem tazminatı meselesini rafa kaldırıyoruz dedi. Meğerse bunlar rafa kaldırmamak suretiyle içeriden gizli bir şekilde bu torba yasasının içerisine atmak suretiyle kıdem tazminatının büyük bir bölümünü hiç etmiş oluyorlar. Bunu sizlere izah edelim. Bu tazminat torba yasasının içerisinde yine işsizlik fonunda yukarıda ifade ettiğimiz çalışmalar devam ediyor. Ama en önemlisi 25 yaş altındaki gençlerimizin geleceği karartılıyor. Şöyle 25 yaş altında tabii bu istihdama teşvik gibi anlatılıyor. İşte gençlere daha fazla iş imkanı sağlanıyor diyor. İş imkanı sağlanıyor ama 16 ya da 18 yaşından itibaren bir gencimiz iş hayatına eğer işçi olacaksa girdiği takdirde 2 yıllık bireysel sözleşme yapabiliyor. Bu kanun çıktığı takdirde. Bireysel sözleşmede yapılan karşılıklı sözleşmede bir defa sendika ortadan kalkıyor. Bir. İki, kıdem tazminatı ortadan kalkıyor. Üç, ihbar tazminatı ortadan kalkıyor. Ve en önemlisi de şu, emekliliğe ödenen primi işveren ödemiyor.
O zaman ne oluyor? 18 yaşında ya da 16 yaşında giren, sisteme giren bir işçi 5 yıl oradan, 4 yıl oradan, 9 yıl Türkiye'de tamamen emeklilik dışı çalışma hayatının içine girmiş oluyor. Bunu biz kabul etmemiz mümkün değil. 50 yaş üstü var. Adam 49 yaşına gelmiş. Emekliliğini doldurması için diyelim 600 gün, 700 gün, 1000 güne ihtiyacı var. Bu yasa olduğu müddetçe 50 yaşından sonra çalışma hayatına part-time sistemiyle ya da kısa çalışma şeklinde girebilecek olan bir işçiye işveren emeklilik primi ödemeyecek. Yani bu yeni bir EYT topluluğu ortaya çıkacak. Aynı şimdiki EYT'lilerin mücadelesini Türkiye'de görüyorsunuz. Niye? Adamın primi yaşı dolmuş, primi dolmamış. Orada da ne olacak? Adam 60 yaşına gelecek ama primi yok. 25 yaş altında sisteme girdiyse oradan 8, 9, 10 yıl kaybetti. 50 yaş üzerinden sonra da bunu aynı şekilde devam edecek. Bu arkadaş nasıl emekli olacak? Bu işçi nasıl emekli olacak? Bunu birileri izah etmesi lazım. Dolayısıyla burada hükümet yapmış olduğu bu kurnaz politikayla Türk İş'in de daha önce kıdem tazminatı ile ilgili vermiş olduğu mücadeleyi de saf dışı bırakmak suretiyle hiç olmazsa çalışma hayatının büyük bir bölümünü kıdem tazminatı dışına itmiş oluyor. Ayrıca işten çıkarmalar kolaylaşıyor. Daha çalışma hayatı ile ilgili birçok konu olumsuz bir şekilde bunun torba yasasının içerisine yansımış durumda. Yani düşünün şimdi biz sendika olarak eğer bir adı sendikaysa buna isyan etmeyecekse o sendikanın olmasının bir anlamı yok. Yani bu siyaset adına yapılmış bir şey değil. Ama bu saatten sonra bu kararlılık karşısında kim ne derse desin. Çünkü 1999 yılında bir örnek daha size ifade edeyim. 1999 yılında Marmara depremini hep beraber yaşadık. Bu bina da dahil yerle beraber oldu. Canımızla uğraşıyoruz. Hükümet ne yaptı? 60 yaş meselesi, bir de emeklilikteki maaşın hesaplanma sistemini hallettiler. Nasıl hallettiler? Gittikçe asgari ücretle ve düşük ücretle çalışan işçilerin emekli oldukları zaman aşağı yukarı 900 liraya düşmüştü emekli maaş bağlanma oranı, biliyorsunuz. Pandemi döneminde bundan utandılar. Dediler ki hiç olmazsa 1500 lira olsun. Önce eşeğe kaybettiriyorsun, sonra 1500 liraya. Ama orada da bir kurnazlık var. Adamın eğer maaşı 1000 lira bağlandıysa, 1500 lira şu anda veriliyorsa bu pandemi kararından sonra Yıl başlarında ve 7. aylarda emekli maaşları arttığı zaman %5 arttı. 1500 lira artmayacak. Eğer adamın maaşı daha önce 1000 liraysa bu 1500 liraya gelene kadar duracak. O artışlar 1500 liraya taşıdıktan sonra 5 yıl sonra mı olur? 4 yıl sonra mı olur bilmiyorum. Ondan sonra 1500 liranın üzerine devam edecek. Yani çok enteresan tuzaklar var. Tabii bunu niye söylüyorum? Burada 1999 depreminde bu emeklilik hesaplamasını ve yaşı hallettiler. Şimdi de pandemi var. Covid tedbirleri var. İşte Covid mücadelesi var Türkiye'de ve dünyada. Bu arada insanlar canıyla uğraşırken bunlar da kıdem tazminatla uğraşıyorlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Dolayısıyla çalışma hayatının siyaseti bir kenara bırakıp daha duyarlı olması lazım. Özellikle sendikacıların, temsilcilerin, yöneticilerin bu konuları tabanda iyi anlatması lazım. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın dememek lazım. Dolayısıyla burada bu topyekün büyük mücadele içinde olması lazım bu işin. Ve Türk İş bunun öncüsüdür. Kıdem tazminatında ağzını açmayanlar bugün de zannetmeyin ki adı sendika olup da bu mücadelenin içine herkes de girmeyecek. Yani hükümete paralel memur ve işçi sendikalarının böyle bir derdi olmayacağını göreceksiniz. Yük yine bizde. Yük yine Türk İş'te. Yük yine Ergün Atalay'da. Ne yapabiliyorsak el birliğiyle, güç birliğiyle Türk İş'ten gelen talimatların uygulanmasını harfiyen yerine getireceğiz ve bu mücadeleyi inşallah kararlılıkla devam edeceğiz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygıları, sevgilerimi sunuyorum. Yazılı almak isteyen basın